Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bilin bakalım neredeyim? Birazcık manzarayı gösterelim. <laughs> Evet arkadaşlar, bir sene aradan sonra mezuniyetimin ardından ilk defa okula geldim. Çok nostaljik bir his. Çok özlemişim kampüsü. Peki niye geldim? Bugün diplomamı alacağım. Diplomamın aslını almamıştım ve asistanlığa başlarken diplomanın aslı gerekiyormuş. O yüzden bugün almaya geldik. Gelmişken de sizle birazcık okul vlogu yaparız dedim. <laughs> Köprüye bakalım birazcık. Bu üçüncü köprü. <laughs> Gördüğünüz üzere Boğaz Köprüsü manzaramız var. Yani bir saat şu an birazcık erken. Yaklaşık 6 gibi kalkıp 7 gibi yola çıktım ve şu an saat 8. Yani Nero'nun açılmasını bekliyoruz. Çünkü kahve alacağız. Ice latte zamanı. <laughs> Bir koç geleneği olarak. Bu böyle müzik park. Burada benim çok sevdiğim bir bank vardı. Şurada. Arada tek başıma gelip ağlardım. <laughs> Şaka şaka. Ama gelip böyle uzaklara dalıp düşünürdüm gerçekten. Ama bankı kaldırmışlar. Yani bu çocuklar düşünmesin mi ben anlamıyorum ya. Şimdi Odeon'a gidiyoruz. Bakın burada kule manzaramız var. Kuleyi de çekelim. Evet, saat kulesi. Şu anda da Henry Ford'dayız. Henry Ford'la Koç günümüzü sonlandırırız diye düşündüm.